Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber Clash Royale'de en fazla buz büyücü koyma rekorunu yapacağız. Yanımda Tahir var.
Merhaba.
Şimdi ben sana atıyorum. Hmm, attım, kabul et. Tamam. Şimdi e, ben şu kuleni alacağım senin. Bekle, ben asker göndereyim. Tamam. Elleme onları. Hayır hayır, toplayıcı kurma. Önce öbür kulemi al benim. Onlar olur zaten. Ayı onlar, ayı. Evet.
Ah.
O bak.
Peşinden koşuyorum
Aynen aynen. Şimdi e, ben öbür tarafı da alıyorum. Öfkeye bastım. Öbür taraf hayvan gibi vuruyor. Dur ben ben şunları bir öldüreyim. Sen öbür tarafı da al. Al lan.
Oğlum onlarla alacaksan beni.
Çok vuruyor.
<laughs>
Kay boş ver. Sen onları kantırla. Kantırla kantırla ya.
Ya oğlum dur, şey gelmedi daha, hiçbir şey yok.
Bir tane daha vur lan prens.
Ah be, dondurdu.
Bak onu da. Oğlum vuruyorlar kuleye.
Yeter orospu.
<laughs> Küfür etmeyelim. Toplayıcıları düzmeye başla kanka.
Tamam. Hadi bismillah.
Ben şuraya mızrak bir goblin attım. Bak kanka, elim kart gelmesi lazım.
Atma atma.
Böyle çöpleri çöpleri atıyorum ben.
Hep atıyorum atıyorum ama Allah.
Ha tamam, ben tutturdum tutturdum. Oğlum öfke niye öyle atıyor ya?
Ay yanlışlıkla ben şey sandım.
Ha öyle çarparsın. Hemen aynı öyle koyayım. Arkadaşlar böyle biraz sıkıcı olabilir de ben öfke almadım desteğe. Oğlum, Allah Allah ya. O trolleme be. Lazım onlar.
Ona ne ya, bir dönmedi şu turu.
Kullan attım. Şunu attım. Arkadaşlar küçük bir aksaklık yüzünden videomuz durmuştur. Biz şu an toplayıcıları düzmeye başladık. Küçük bir aksaklık olmuştur. Sen devleri aile tuttur. Hayır hayır. En arkadan yollamaya başla. Heh. Onları dondurmayacaksın sen.
<laughs>
Eyvah, aynı yaptım yanlışlıkla. O şarkı. Şimdi bir tane daha dev at.
Gel, geliyor.
Geldi. Sadece dev dev. Başka bir şey atma.
O zaman.
Dev gelince at.
Üç tane dev attım lan.
At at at, habire dev at. Şimdiden bayağı oldu. O iskeletler kaynamış araya. At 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 at. Dev at dev. Onları dondur. Dev at dev. Dev at. Onu dev at. Tamam dondur. Dondur. Bir şey at. Oo, bayağı oldu.
Arkadaşlar.
Ananı be, tam dondurdum gitti.
Ay, görüyorum ekranda. Ha. Bir daha yapalım mı?
Ay, bir, bu sefer iskelet yapalım bence.
Hı? Yok. Buz büyücüsüne devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, göster isteğini. Tekrardan e, telefon biraz arızalı olduğundan işte şimdi ben öbür kuleni alıyorum senin. Bak önce ben atayım. Önce ben atayım.
Ben ben buraya
Tamam. Sen öbür kulemi al. Bunlar öküz çünkü. Bunlara dikkat et. Üç taca bile giderler.
nörflensin bunlar.
Nöflenecek zaten, ben yazdım Clash. Şunu da şöyle atayım. İki tacımı da al ben. Sen de oğlum çok vuruyor bak, vuruyorlar.
Sıçtım ağzıma.
Aynen öyle. Bir şey at onlara. E, öbür kulübü de alsan benim.
Daha bir şey atma sen.
Tamam tamam öbür kulemi al.
Öleceğim.
Al öbür kule.
Tamam bekle.
Devat. Var. <laughs> Kullan attım, o bir şey yapmıyor. Ben toplayıcıları öldürmeye başlıyorum. İskelet. İskelet attım. İskeletler bir şey yapmıyor kanka.
Hadi oraya gel gelemez bile onlar.
Şunları donduracağım. Çok vuruyor onlar. Şey çarpma var mı elinde? Şunları öldür. Mızrakları öldür. Heh.
Tamam hadi başlıyoruz.
Toplayıcı düz. Toplayıcı.
Dur lan, daha toplayıcı gelmedi elime.
Var ya. Dondurma ama benimkileri. Kan yapma.
Sen azıcık bekle bak, ondan sonra dalalım diyorum, bekle. Bayağı yüksek toplayıcı şey yapmam lazım.
Evet. Aynen aynen. Bayağı iksir toplayıcı koy. İskeletleri şuradan atıyorum. Buz ruhunu şuradan atıyorum. Şu klonu. Aa, iskeletler klonlandı. Şunu dırdırma ya. Oğlum yapma yapma, yıkılıyor o zaman.
<laughs> Oğlum bak bir dur dur. Daha hiçbir şey olmadı.
Ne Allah'tan iki kat iksire girdi. Dev.
Bunu da iki tane attım ya.
Öfke var sende bak, öfke var. Ben şu devi hemen çür... Veya başlayalım aynen. Ben aman yanlış bir şey attım oraya.
Başlama.
Buz büyücü yerine. Aa, onları dondur. Ne bileyim, cadı at oraya. Cadı at. Ne? İskelete bak ya, cadıya vuruyor. Şerefsiz.
Oğlum ya birdenbire karıştırdım, elit barbar attım ya. Cadıyı öldürüyorum ben.
Ha, öldür.
Dur. Ya. Şimdi dev at.
Mal atacak bir şey yok.
Dev he. Ha buraya dev gönder. Ama şunları çarp çarp. Onları çarp. Dev gönder. Başladık. Evet. Dev binici. Aynen, daha da bir şey yok. Tamam, sonra combo tutuyor zaten. Aynen öyle. Öyle kanka adamsın.
Aga cadı atıyorum.
Cadı atma. Daha da bir şey atma, bir tane atma. Cadı oğlum öldürüyor. Cadı öldürmemesi lazım. Yapma ya. Oğlum ne, ya niye attın o cadıyı?
Kuleye alsam acayip şey olur be.
Ben de bunu atarım. Oğlum orada var ya. Da, sadece dev at kanka. Sadece dev oluyor çünkü. Sadece dev, dondurma çek oraya. Dondurma çek. Ha?
Aha.
Vallahi oluyor.
Gel babam.
Kanka daha da bir şey atma, oluyor oluyor. Oha.
Onun.
Bayağı oldu. Uuu. Uuu.
Bak durun be. Durun.
Oğlum elitleri durdur. Aa, dondurma. Dondurma.
Dondurma yok elimde.
Son klon. Oha, kaç tane var orada? Oha. Oha.
Wow.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Ve abone olarak da bize destek ol, ol, olursunuz arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.